Hoş geldiniz arkadaşlar. Size İzmir köfte yapacağım bugün. Ama önce kıymamızı hazırlayacağız. Yarım kilo dana kıyma, az yağlı var. Üzerine 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı kimyon, 1 adet rendelenmiş soğan, 4 yemek kaşığı bayat ekmek, 1 yumurta. Kıymamızı iyice bunlarla karıştırdıktan sonra 15-20 dakika dinlendiriyoruz. İlk önce patatesleri kızartmaya başlayacağız tavada. Dilimi yaptım. Şimdi kızartmak için açıyorum. Patateslerim kızarırken kıymamı dinlendirdim. Şimdi onlar kızarırken köftemi hazırlıyorum. Ceviz büyüklüğünde kıyma alıyorum elime. Elimizin içinde yuvarlayıp uzun bir şekilde koyuyoruz. Kızardı. Patateslerimizi alıyoruz. Alalım. Şimdi köftelerimizi kızartıyoruz. Köftemizin sosunu hazırlıyoruz. 2 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı salça, domates salçası, 2 adet rendelenmiş sarımsak, 1 tatlı kaşığı tuz, 2 adet rendelenmiş domates, 2 su bardağı sıcak su.
Pişiriyoruz. Koyulaşmaya başlayınca altını kapatacağız. Köftelerimizi tepsiye dizdikten sonra pişen sosumuzu üstlerine döküyoruz. Patateslerimizi ve biberlerimizi bu şekilde üçe böldüm. Borcamımıza bir köfte, bir patates, bir domates, bir biber, yine köfte, patates. Bu şekilde tepsimizi tamamlıyoruz. İzmir köftelerimiz hazır arkadaşlar. Cemile Yalçın mutfağından sizlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Tarifimiz açıklama bölümünde yer almaktadır.